Hoş geldiniz. Bugün kalp çakrasını açma, aşkı çekme ve kısmeti davet etme üzerine bir meditatif olumlama seansına hazır olun. Bu video, içsel huzurunuzu artırmak, aşkın enerjisini çekmek ve kısmetin kapılarını aralamak için tasarlandı. Lütfen rahat bir pozisyon alın. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Bu anın içinde kendinizi bulun ve olumlu enerjiye odaklanın. Kalbim sevgiyle dolup taşıyor. Her an içimdeki sevgi enerjisi çevremi sarıyor ve kalbimi derinlemesine açıyorum. Aşkın büyülü enerjisi hayatıma bolluk ve sevgi getiriyor. Kendime ve çevreme daha fazla aşkı çekiyorum. Aşk, hayatımda açılan bir kısmet kapısıdır ve bu kapıdan içeri giren sevgi beni zenginleştirir. Her gün içsel bir dengeyle kısmetimi açarak aşkın bana doğru akışını kolayca çekiyorum. Aşkın büyüleyici enerjisi kısmetimdeki kapıları ardına kadar açar ve hayatıma ışık saçar. Sevgiyle dolu bir kalp hayatıma bol kısmet ve aşkın bolluğunu çeker. Aşk, kısmetimin içsel bir ifadesidir ve bu kısmet hayatıma olumlu değişiklikler getirir.
Ben kısmetimi açarak içimdeki sevgiyle uyumlu bir aşkın akışını yaratıyorum. Her an hayatıma giren kısmet ve aşkın mucizevi etkilerini hissediyorum. Kısmetin kapıları içsel sevgiyle açılır ve hayatıma aşkın zenginliği akar. Aşkın gücü kısmetimin içinde büyür ve hayatıma olumlu bir dokunuş yapar. Her gün içsel huzurumu artırarak kısmetimi açar ve sevgi dolu bir aşkı çekiyorum. Aşk kısmetimin özüdür ve bu öz hayatıma neşe ve mutluluk getirir. Kısmet içsel bir dengeyle birleştiğinde hayatıma aşkın kutsal akışını çekerim. Aşkın şifalı gücü kısmetin kapılarını aralayarak hayatımı aydınlatır. Sevgi ve kısmet iç içe geçer. Bu birleşimde aşkın büyülü enerjisi doğar. Ben içsel sevgiyle beslenen bir kalp aracılığıyla kısmetimi açıyor ve aşkın bolluğunu deneyimliyorum. Her an içsel bir uyumla kısmetimi artırıyor ve aşkın güzellikleriyle dolup taşıyorum. Aşk, kısmetimdeki kapıları aralar ve hayatıma sevginin güçlü akışını getirir.
Kısmetimin anahtarı, içsel sevgi ve hoşgörü ile birleşerek aşkın kapılarını açar. Ben içsel bir güvenle kısmetimi açar ve hayatıma aşkın ışığını davet ederim. Aşk, kısmetin güzellikleriyle birleşir ve hayatımı coşku ve tutkuyla doldurur. Her gün içsel bir şükranlar kısmetimi artırır ve aşkın büyüsünü hissediyorum. Aşkın neşeli enerjisi kısmetimin bolluğunu artırarak hayatıma yayılır. Kısmet, içsel bir inançla birleşir ve hayatıma aşkın sevinç dolu dalgasını taşır. Aşkın büyülü melodisi, kısmetimin kapılarını açarak hayatıma neşe getirir. Her an içsel bir huzur içinde kısmetimi açar ve aşkın melodisini hissederim. Aşkın şefkatli dokunuşu, kısmetimin kapılarını aralayarak hayatıma sevgi getirir. Kısmet, içsel bir uyumla birleşir ve hayatıma aşkın coşkusunu davet ederim. Kısmet, içsel bir uyumla birleşir ve hayatıma aşkın coşkusunu davet ederim. Her gün kısmetimle içsel bir uyum sağlayarak aşkın büyülü varlığını hissederim.
Aşk, kısmetin rehberliğinde hayatıma olumlu bir şekilde etki eder ve beni zenginleştirir. Kısmetim içsel bir bollukla birleşir ve hayatıma aşkın bereketini taşır. Aşkın güzellikleri kısmetin anahtarıyla birleşir ve hayatımı kutsal bir şekilde aydınlatır. Her an içsel bir şükranla kısmetimi açar ve aşkın dokunuşunu hissederim. Kısmet içsel bir sevinçle birleşir ve hayatıma aşkın coşkusunu getirir. Aşkın büyülü dansı, kısmetin kapılarını aralayarak hayatıma mutluluk getirir. Her gün kısmetimle içsel bir uyum sağlayarak aşkın büyülü varlığını hissederim. Aşk, kısmetin rehberliğinde hayatıma olumlu bir şekilde etki eder ve beni zenginleştirir. Kısmetim içsel bir bollukla birleşir ve hayatıma aşkın bereketini taşır. Her yeni gün kısmetin kapılarını aralayarak hayatıma bolluk ve sevginin kucaklayıcı enerjisini davet ediyorum. Aşk, kalbimin derinliklerinde doğan bir güneş gibi parlıyor ve bu ışıkla çevremi sevgiyle dolduruyorum.
Kısmetim içsel bir uyum içinde büyüyor. Bana özgü, benzersiz potansiyelimi keşfetme fırsatı tanıyor. Aşkın zarafeti her an içsel bir bollukla birleşiyor ve hayatıma pozitif değişiklikler getiriyor. Her olumlamam, kısmetin doğal akışını hızlandırarak yaşamımı zenginleştiren mucizevi bir etki yaratıyor. Kısmetim içsel bir güçle birleşerek hayatımın her alanında bana kolaylık ve zenginlik getiriyor. Aşkın büyülü frekansı etrafımdaki her şeyi olumlu bir şekilde etkileyerek sevgi dolu ilişkiler yaratmama yardımcı oluyor. Kısmetin sihirli anahtarları hayatıma bolluk ve bereketin akmasına izin vererek her gün beni olumlu bir şekilde etkiliyor. Aşk, içsel bir ışıkla parlayarak çevremi etkileyen pozitif bir enerji dalgası yaratıyor. Aşkın sıcak dokunuşu kalbimi açarak çevremdeki insanlara sevgiyle yaklaşmama yardımcı oluyor. Aşkın büyülü melodisi etrafımdaki her şeyi olumlu bir şekilde etkileyerek sevgi ve mutluluk enerjisi yaratıyor. Aşkın şifalı dokunuşu içsel bir huzur yaratıyor ve sevgiyle dolu anlarla hayatımı zenginleştiriyor. Kısmetim her gün içsel bir bollukla birleşerek hayatıma olumlu değişiklikler getiriyor.
Aşk, kalbimde derin bir sevgi hissiyatını uyandırarak etrafımdaki her şeyi güzellikle dolduruyor. Her olumlamam, kısmetin kapılarını daha da genişleterek hayatıma beklenmedik güzelliklerin akmasına izin veriyor. Aşkın enerjisi, içsel bir dinginlikle birleşerek hayatıma huzur ve uyum getiriyor. Kısmetim, içsel bir sevinçle birleşerek her an beni olumlu bir şekilde etkileyen enerjiyi çekiyor. Her olumlamam, kısmetin akışını güçlendirerek hayatıma daha fazla bereket ve bolluk getiriyor. Kısmetim, içsel bir uyumla birleşerek hayatıma olumlu bir şekilde yansıyan enerjileri çekiyor. Aşkın güzellikleri kalbimde bir coşku yaratıyor ve çevremi bu coşkuyla etkileyen bir aura oluşturuyor. Her olumlamam kısmetin akışını hızlandırarak hayatıma daha fazla şans ve başarı çekiyorum. Aşkın melodisi içsel bir huzur ile birleşerek kalbimde sevgi dolu bir ritim oluşturuyor. Kısmetim içsel bir güçle birleşerek hayatıma sürekli olarak bolluk ve zenginlik getiriyor. Aşkın şifalı dokunuşu içsel bir huzur yaratıyor ve sevgi dolu anlarla hayatımı zenginleştiriyor. Kısmetim her gün içsel bir bollukla birleşerek hayatıma olumlu değişiklikler getiriyor.